Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi ikide arkadaşlar eFootball Ligi kısmı e, bugün itibariyle açıldı. Klasman maçları arkadaşlar. Ben bir tane maç yaptım arkadaşlar. Size sadece örnek göstermek için. Hani e, maçı kazandık dört sıfır. Zaten klasman maçları arkadaşlar bunlar. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. İsterseniz e, bakın ne diyor? Kalan, kal, küme yükselmeyi garantileyiniz diyor. Kalan maçları atla dediğimiz zaman arkadaşlar bakın atla dedik. dokuzuncu klasmana yükseldik. Burada arkadaşlar öncesinde arkadaşlar bu yoktu. Klasmanların tamamını tamamlamak zorundaydık. Sonrasında yani on maçı yapıyorduk. O şekilde kalıp ya da düştüğümüz belli oluyordu. Şimdi böyle bir şey yok arkadaşlar. Mesela bakın altı puan diyor. iki galibiyet aldığımız zaman bu iş bitiyor. Sonrasında da kalan maçları atla dediğim zaman direkt sekizinci klasmana yükseliyoruz. Bu tabii ki bize biraz daha avantaj getiriyor. Kısa yoldan hızlıca bu şekilde klasmanları geçmiş oluyoruz. Sadece bu bilgiyi vermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Klasman maçları var. Ee, onun haricinde başka zaten gelen yeni bir şey yok. Şu hedef diyelim. Hedeftekileri toplayalım. Tümünü al dedik. on bir bin G P'yi de aldık arkadaşlar. Bu şekilde de hedefleri toplayabiliyorsunuz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Dediğimiz gibi bu şekilde klasman maçlarını yaparak hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Öncesinde dediğim gibi eFootball iki bin yirmi iki öncesinde, yani P E S iki bin yirmi birde, yirmide, on dokuzda falan bu klasman maçlarını tamamlıyorduk. Sonra e, geçiyorduk. Fakat bu sefer böyle bir şey yok. Direkt altı puan aldığımız zaman direkt ne yapıyoruz? Atla diyoruz. Sonrasında sekizinci klasmana geçiyoruz. Bu şekilde kısaca geçmiş oluruz. Şimdi aktaracaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.